Gümüşhane'ye götüreceğim şimdi sizi. Çok sevdiğimiz yurdumuzu, yurdumuzun derelerini, bağlarını, bahçelerini, yurdumuzun denizlerini temiz tutmak zorundayız.
Ağustos'a doğru geldiğinizde bu manzara şöyle olacak. Çöpler havzaya yayılmış olacak ve pis bir koku, sinekli bir ortam göreceksiniz.
Her sene bahar ayında baraj gölünde su seviyesi yükselmeye başlayınca çöpler ortaya çıkıyor. Su çekilince ise çöpler balçık göl tabanına yayılıyor. Tonlarca çöp görenlerin yüreğini sızlatıyor.
Burası, bu gördüğünüz alan bir çöplük alanına döndü. Yani biz buradan on on iki yıldır bu mahalle sakinleri olarak her yazın tonlarca çöp topluyoruz.
Gümüşhane'deki Torul Barajı'nda bahar aylarında başlıyor enerji üretimi. Giresun'un Doğankent ilçesinden doğan ve yüz altmış kilometre sonra Karadeniz'e dökülen Harşit Çayı üzerindeki Torul Barajı'nın baraj gölü, çayın geçtiği tüm köylerin çöpünü bu kıyıya savuruyor. Torul ilçesinin Çamlıca ve Köprübaşı mahallelerinde yaşayanlar her sene kendi imkanlarıyla tonlarca çöp temizlediklerini anlatıyor.
Gümüşhane'nin, Torul'un ne kadar dere kenarına atılan çöpü varsa şu anda Torul Baraj Gölü ve etrafında yüzüyor.
Bazen kamyonlarca çöp yakıyoruz veya bazen belediyeden araç istiyoruz. Kamyonlarca çöp götürüyoruz. Bu tamamen devlet su işlerinin çevreyi düşün.
Çamlıca Mahallesi sakinlerinden gazeteci yazar Turgay Bostan, Harşit Çayı üzerinde baraj inşa edilirken çevresel faktörlerin hesaba katılmadığını aktarıyor.
Burada sadece şu anda elektrik enerjisi üretiliyor. Ama burada asla çevre düşünülerek bir planlama yapılmamış.
Torul Belediye Başkanı Evren Evrim Özdemir ise devlet su işlerinin istimlak alanı içinde olan baraj gölü üzerinde turizmde yapılabileceğini hatırlatıyor.
Baraj gölümüzün temizlenmesini de istiyoruz. Yani devlet su işleri
Yaz sonunda elektrik üretimi durduktan sonra baraj gölündeki su seviyesinin korunmasını talep eden Başkan Özdemir, bölgenin doğal güzelliğinin önemine vurgu yapıyor.
Özellikle turizm sezonunda biz bu baraj gölümüzün suyunun belli bir seviyede kalmasını istiyoruz. Hem temizlensin hem de belli bir seviyede tutulsun.
Kaş'tan Gümüşhane'ye.